Merhaba Münir abi, hoş geldin. Bizi izleyen, takip eden, beğenen, paylaşan, kanalımıza abone olan herkese teşekkür ederek videomuza başlamak istiyorum. Abi hoş geldin tekrar. Eylül ayı enflasyon rakamları açıklandı. Nasıl buldunuz bu durumu?
Enflasyon düşüyor, fiyatlar hala artmaya devam ediyor. Geçen ay yüz liraya satılan bir malın fiyatı bu ay yüz üç lira. Yani enflasyonumuz bizim aylık yüzde üç arttı. iki nokta doksan yedi aylık enflasyonumuz. Yıllık enflasyonumuz yüzde kırk dokuz nokta otuz sekiz. Yani ellinin altında kalsın diye kim bilir ne katakulliler çevrildi. Biraz sonra basit bir örnekle onu anlatırım. Ne oldu bu arada? Maaşlara zam mı oldu? Dolar kuru yükseldi mi? Ekonomi soğumadı mı? E neyin enflasyonu bu? Demek ki sizin programınız işlemiyor kardeşim.
Geçinemiyoruz ya. Emeklinin emekliliği yılı dedi. Bizi emekli öldürdü, yerin dibine batırdı ya. Daha ekmek için buraya halk ekmeğine geliyorum ya.
Siz sadece enflasyonu düşürmek için faizleri arttırıp garibanın, fakirin, fukaranın alışveriş yapmasını engelleyerek enflasyon düşeceğini mi zannediyorsunuz? Neden harcamalarınızı kısmıyorsunuz? Şu Ankara'ya akıttığımız oluk oluk paraların neden önüne geçmiyorsunuz? Neden mali politikalarla buna de- destek vermiyorsunuz? Ondan sonra yıllardır tekrarlanıp gelen, duymak istemediğimiz söylemlere başlıyorsunuz.
Bugün herkes şunu görüyor ki Şubat Ocak'tan hakikaten çok daha iyi. Çok net söylüyorum, Mart da Şubat'tan daha iyi.
Aç kapı altı ay nebati.
Hayal edersiniz de şöyle bir uyusam da altı ay sonra uyansam diye. Bir uyuyun altı ay sonra uyanın Türkiye'de. Çok farklı noktalara gideceğiz.
Uyanırsınız siz.
Çok farklı noktalara.
Nisan Mart'tan, Mayıs Nisan'dan daha iyi olacak söylemlerini şimdi Sayın Mehmetşimşek iki bin yirmi beş iki bin yirmi dörtten daha iyi olacak, iki bin yirmi altı da iki bin yirmi beşten daha iyi olacak diyor.
Biraz sabırlı olmamız lazım. En zorlu sürecin önemli bir kısmı geride kaldı. iki bin yirmi beş yılı iki bin yirmi dörtten daha rahat olacak. iki bin yirmi altı iki bin yirmi beşten.
Lafla peynir gemisi yürümüyor. Her şey aleni bir şekilde ortada. Vatandaşın alım gücü düşmüş, gıdaya erişim olağanüstü yavaşlamış. Bütün veriler bunu gösteriyor. İstersen yan tarafa da bir grafik koyabilirsin. Şimdi bu tablodan baktığımız zaman vatandaşın alışverişini keserek enflasyonu önleyebildiniz mi? Hayır, önleyemediniz. Geçen ay yine arttı. Artmaya da devam edecek. Hem şu enflasyon hesabının içerisinde kafaları karıştıran, akıllara soru işareti takan bir dizi matematik numara var. Haberleşme enflasyonu bu ay eksi sıfır virgül seksen sekiz. Dikkatinizi çekerim. Eksi sıfır virgül seksen sekiz, yıllık yüzde otuz altı. Ya kardeşim daha geçen ay bu internete yüzde üç yüzlere varan zam gelmedi mi? Ey TÜİK, sen neyle haberleşiyorsun kardeşim ya? Dumanla mı? Posta güverciniyle mi?
İkindi vakti Topkapı Sarayı'nın oradan alayım seni.
Şaka mı bu ya? Bizim aklımızla alay mı ediyorsun? Neyse bunun gerçeği? Bu rakamları nasıl bulduysan, bu eksi sıfır nokta seksen sekizi nasıl ortaya çıkarttıysan anlat, ikna et. Ben ikna olmaya hazırım. Ondan sonra diyoruz ki vatandaş TÜİK'in rakamlarına inanmıyor. TÜİK alevere dalevere yapıyor. Bunların maksatları emekliye, işçiye verilen paranın, memura verilen paranın düşük olmasını sağlamak. E birikmiş enflasyon ne kadar üç aylık? Yani emeklinin maaşına yansıyacak enflasyon sekiz nokta doksan iki üç ayda. Bu demektir ki yıl sonuna kadar bu rakam bu gidişatla on yediyi ya bulur ya bulmaz. Şu ana kadar enflasyon farkı olarak emeklilerin alacağı sekiz nokta doksan iki zam. Memurunki, memur daha henüz enflasyon farkından zam almayı hak etmedi. Onlar için bir defa yüzde onun tamamlanması gerekir. Sonra üzerine bakarız. Şunu bir artık unutalım bence ya. Bu maaş zamlarını yüzdelik oranlara göre yapmayı bir kenara bırakalım. Ya on iki bin lira emekli maaşı alan vatandaşa yüzde yüz zam yapsan ne yazar? yirmi dört bin lira. Yapsan ne yazar, yapmasan gönül yazar. Onun için şu rakamların yüzdeliklerinden kurtulun. Defaten zamlar yapın. Programınızın yükünün altında bu garibanı gurabayı ezmeyin.
Yetkililer yok mu? Kim ulan bunun yetkilisi? Konuşsunlar lan. Adama soruyorsun kaç para alıyorsun? yetmiş milyar. Ulan bana niye on lira veriyorsunuz oğlum o zaman? Ben dede olarak söylüyorum yani kardeşim, dede olarak yani. Ben torundan kaçıyorsam yazıklar olsun sizlere.
Efendim milli gelirimiz şu kadar artıyor, refah seviyemiz bu kadar yükseliyor. Ya geçen de işte ortaya çıktı. Fukaraya destek olmak için Özal döneminin Fakfık fonu, şimdinin sosyal yardımlaşma dayanışma fonu, çocuklara dağıttığınız kitapların sekiz nokta sekiz milyar lirasını buradan vermişsiniz. Refah seviyemiz yükseliyor. Ya okullarda temizlikçi yok, temizlik malzemesi yok, sabun yok kardeşim ya. Ne refah seviyesi ya? Aklımızla alay mı ediyorsunuz bizim?
Ben L G S öğrencisiyim. Şurada kaç tane kitap var, onlar ne kadar ediyor biliyorlar mı? Öyle laf ediyorlar burada konuşan, ne kadar ediyorlar biliyorlar mı? Test kitapları, dershaneler, L G S. Bunlar ne kadar, minibüs yol fiyatı ne kadar biliyorlar mı? Bilmiyorlar. Sonrasında buraya gelip konuşuyorlar. Konuşmayın. Bilmiyorsanız konuşmayın.
Enflasyon verilerinin içerisinde dikkat çekici bir başka hadise daha var. Kira artış oranı bu ay için yüzde altmış üç virgül kırk yedi. yüzde yirmi beş sınırlama garabetinin düşük faizle üretim yokken talebi patlatmanın hatalı politikaların sonucudur bugün geldiğimiz yer. Yeni ev kiralayanın vay haline, bu kira giderlerinin altından vatandaş nasıl kalkacak?
İki sene önce emekli oldum. Şimdi ben on beş bin lira kira veriyorum. Bir de çalışmasam nasıl olacak? Çocuğu bile okuldan aldık, anladın mı?
Bak iki bin on yılında altı yüz on bin lira olan konut iki bin yirmi üç yılında üç milyon iki yüz bin liraya gelmiş fiyatı. Artışı kaç? Yüzde iki bin sekiz yüz seksen. Vatandaşın maaşı ne kadar artmış? Bunun yarısı kadar.
Yani halkın konut fiyatlarına yetişme şansı yok. Dar gelirlinin ev alma şansı yok. Ciddi bir barınma kriziyle karşı karşıya kalacağız. Adım adım bu tarafa doğru gidiyoruz. Türkiye'nin öncelikli meselelerden bir tanesi de şu barınma meselesini çözmektir. Yoksa o koca koca metropollerin etrafı barakalarla, çadırlarla dolacak.
Peki abi, işçiye, emekliye, memura zam yapalım ama kaynak yok gerekçesini sık sık duyuyoruz. Bu doğru mu sence?
Hayır değil. Şimdi bir bakalım devletin gelir kaynaklarına. Trafik cezaları, bedelli askerlik, alkollü içeceklere zam, Ö T V, dolaylı vergiler. Bunun dışında nereden para topluyorsun? Ücretlilerin kümese kıstırdığı dar gelirli vatandaşın cebinden aldığın vergilerden oluşturuyorsun. Peki neden ayrıcalıklıların vergilerini siliyorsun? Neden matrahsız uygulamasıyla vergi kaçırır duruma getiriyorsun? Şu spor kulüplerinin defterlerine bir bakıyor musun? Rakamlarını bir karşılaştırıyor musun? Bunlar gerçekle uyuyor mu, uyuşmuyor mu diye. Bak geçenlerde bir dönem Adana Demirspor'u çalıştıran, şimdi de milli takımı çalıştıran İtalyan vatandaşı, Türk vergi mükellefi Montella Adana'da rekortmen olmuş. Ödediği vergi otuz altı buçuk milyon lira. Nerede Adana'nın Sasanileri? Nerede Adana'nın o ünlü zenginleri? Siz vergi toplamayı becerin ilk önce bir. Kamu bankalarını dolandıranlardan alın parayı ya. Düşük faizle paralar aldılar elinizden. Onları geri ödemiyorlar. Al sana kaynak. Ondan sonra ülkenin üretimi ne halde? Bir de o tarafa bakalım. Tarım sürünüyor. Çiftçi bitmiş. Sanayi durmuş. Yüksek teknolojinin zaten yok. Yahu gidip kurtardığımız Güney Kore teknolojide tokatladı geçti. Sadece bizi değil dünyayı. Sağlam bir altyapı, düzgün bir eğitimle adamlar cep telefonunda, otomobilde, televizyonda, beyaz eşyada aklınıza ne gelirse her türlü teknoloji ürününde dünya devi oldular. Kasalarını takır takır parayla dolduruyorlar. Bu işin yolu yöntemi belli. Kaynak yok değil. Türkiye'de kaynak çok. Har vurup harman savuran da çok. Sorumsuzca yöneten de çok.
Evet abi, bir de mülteci sığınmacı meselemiz var. Almanya'nın her hafta beş yüz sığınmacıyı Türkiye'ye göndereceği haberleri çıktı. Türkiye bunu yalanladı ama ne dersin bu konu hakkında?
Sözünü ettiğin mesele Frankfurter Allgemeine Zeitung gazetesinin bir haberi. Referans bir gazetedir. Haberlerine itibar edilen bir kaynaktır. Ancak orada bahsedilen hadise mülteciler derken çeşitli yollarla Türkiye'den gidip iltica talebinde bulunan, kaçak göçek orada çalışan Türk vatandaşlarının geri gönderileceği iddiası. Buna karşılık da Almanya'nın Türkiye'ye bir takım vize kolaylıkları sağlayacağı öne sürülüyor haberde. Ha bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının içerisinde Suriyeliler vardır, Afganlar vardır, yoktur, o ayrı tartışma. Ama konuşulan mesele Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı sığınmacıların Türkiye'ye iadesi. Şimdi Dışişleri Bakanlığımız bunu yalanladıysa, Dışişleri Bakanlığımız böyle bir şey yok diyorsa, ki bence Türkiye'nin en güvenilir kurumlarından birisidir Dışişleri Bakanlığı, buna inanmak zorundayız. Aksi olursa O zaman başka şey söyleriz. Sözün özüyle söz konusu haber bir iddiadan öte bir şey değildir. O iddia da yalanlanmıştır. Türkiye'de birçok sorunun, sıkıntının kaynağı olan bir mülteci meselemiz var. Bunu hiç kimse göz ardı edemez. Bak geçenlerde Konya Sağlık Müdürü bir müjde verdi. Sadece Suriyelilere özel kadın doğum ve çocuk hastanesi açılacağını söyledi.
Ee, Suriyelilere özel bir kadın doğum çocuk hastanesi. Yine Suriyeli uzman ve yardımcı sağlık personelinin desteklediği, yani bakanlığımızdan destek alacağımız bu sıhhat fonundan desteklenen bir hastane yapmayı planlıyoruz.
Karikatürlere vesile olmuş, Suriye'de alay konusu olmuş, Türkiye'ye gelmişler fabrika gibi üretim yapıyorlar. Türkiye'deki nüfus artış oranının kat kat üzerinde mülteci nüfusu geliyor. Önceki Sağlık Bakanımız yedi yüz elli bin Suriyeli bebeğimiz olacak dedi. Bir sürü rakam verdi. Bunların hepsinin yükü sağlık sisteminin üzerinde. Benim vatandaşım randevu almak için çabalarken, hastane kapılarında doktor beklerken mültecilere özel hastane açacağız demek abesle iştigaldir, ayıptır. Bu topluma saygısızlıktır. Hem biz dışarıdan katil falan mı ithal ediyoruz arkadaş ya? Geçenlerde bir babanın feryadını duydum, Ayşegül'ün babası. Çocuğunu katleden Afgan mültecilerin mahkeme salonundaki halinden bahsediyor. Adalet arayışının içerisinde insanın yürekleri sızlıyor.
Ben robot gibi iyi olmaya, iyiyim, iyi, iyi olmaya çalışıyorum yani.
Türkiye ne yapıp edip şu son gelişmelerden sonra bu meseleye kalıcı çözümler bulmak zorunda. Acilen yeni göçlerin önlenmesine yönelik tedbir almak zorunda. İsrail'in Lübnan'a saldırısı sonucu binlerce kişi Lübnan'dan oluk oluk Suriye'ye akıyor. Türk Hava Yolu şirketleri her ne kadar Beyrut'a seferlerini kaldırsa bile Beyrut'tan buraya Orta Doğulu havayolu şirketleriyle Lübnanlılar akıyor. Olası bir göçe karşı Suriye sınırlarında acilen önlem alınması lazım. Bu insanları kimse açlığa terk edilsin, bu insanlara zulmedilsin, bu insanlar eziyet çeksin demiyor. Birleşmiş Milletler'le uluslararası yardım kuruluşlarının desteğiyle bir an önce bunların hazırlıklarının, çalışmalarının yapılması lazım. Türkiye sınırlarından içeriye daha fazla mültecinin gelmesine ne bu ülke halkının ne bu ülke ekonomisinin tahammülü yok.
Nerelisin? Hani ruhsat nerede ruhsat? Sen ruhsatsız iş yeri çalışmayacağını bilmiyor musun? Pirincin faturası nerede? Pirincin faturası da mı yok? Fatura demek bu demek değil. Kapatın abi.